Geçelim.
Al bakalım, afiyetle ye.
Vallahi sağ ol Nakiye. Mis gibi de kokuyor.
Kokar tabii. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sarımsaklı yoğurt da yakışmıştır ha.
Yakışmaz mı be? Şahane olmuş vallahi. Ama o kadar çok yapmışım ki hepsini ben yiyeceğim.
Eğer çok doyduysan zorlama, başkaları da yer.
Bir kızartma bu kadar mı güzel olur be? Sen niye geldin? Ne diyecektin?
Gülnaz, bak şimdi ben çok düşündüm. Gerçekten yani.
Ay bir ağırlık çöktü be. Ay çok şiştim, yarılacağım. Ay çatlayacağım.
Gülnaz bak, ben hem beni hem seni düşündüm.
Dur be biraz hareket edeyim dur. Kobra sen anlat, ben seni dinlerim. Sabah televizyonda gördüm. Böyle on sağa on sola böyle eğilince şuradaki yağlar gidermiş ha. Anlat. 1, 2, 3, 4, 5, hayır, 6.
Gülnaz dışarıda biraz yürüsek diyorum.
İşim var görmüyor musun? 8, 9, 10. Hop sol. 1, 2, 3, 4, 5 sola geçtim.
Gülnaz yürümek de spor, sonra bak açık hava hem iyi gelir.
7, 8, 9,
Ya ben aslında hiç kimseye görünmeden girerdim de ama tam o sırada sizi görünce hadi dedim bu seferlik arka kapıyı kullanalım.
Ay bu işte böyle gizli gizli olmadı ki.
Çıkalım anlatalım herkese durumu.
Olur mu hiç? Nesrin Hanım çok kızar bana.
Kim kime kızıyormuş ya? Size kızan karşısında beni bulur Nakiye Hanım.
Ay çok kahramansınız Burhan Bey. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Benim için kendinizi tehlikeye attınız.
Ben ne tehlikeler gördüm Nakiye Hanım. Say say bitmez ama hiçbirinin sonunda sizin gibi latif bir bayana kavuşmak yoktu.
Yapmayın Burhan Bey. Sizin hayatınızda kim bilir ne latif hanımlar olmuştur. 3 kere evlenmişsiniz sonuçta. Demek ki 3 kere çok sevmişsiniz.
Ben sadece bir kere sevdim Nakiye Hanım. Ama bırakın o da hatıralarımda kalsın.
<gasps> Biri geliyor, biri geliyor.
Ha?
Arkaya, arkaya, çabuk çabuk. Çabuk. Ne oldu?
Hiç. Tabakları bırakacağım.
İyi, kolay gelsin. Tehlike geçti Burhan Bey. Gelin gelin. Ay az kalsın yakalanıyorduk.
Kimdi o kadın?
Saime Hanım, bizim evin kahyası. Daha geleli birkaç ay oldu ama Nesrin Hanım'ın göz bebeği. Ay neyse. Ay size kahve yapayım ben.